Pençe mavi. Dur oluşum. Dur oluşum. Dur, şımarmıyorsunuz. Gelin. Şımarmayın. Şet.
Hey! Hey! Pençe!
Pençe. Sakın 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 ısırmayı düşünme.
Erkek erkek.
Sakın ısırmayı düşünme.
Değil mi? Alışırlar bir bir koklasın artık.
Tamam, alışın birbirinize. Birbirinize zarar vermeyin. Pençe. Bak pençenin hareketlerine.
Kokla koklarını.
Oo.
Her yerde.
Tamam onlar eh, tam aşağı.
Ne?
Aşağı aşağı.
Hey!
Aşağı aşağı. Ah. Ömer arada kaldı. Arada kaldı. Ayak kırılır. Bes, bekle. Bak oralarına zarar veriyorlar. Çiçeklerin arasına bırakmayın.
Çık. Anlaşılar anlaşılar bunlar. Biraz.
Çık oradan. Bak çiçeklerin arasına bırakmayın dedim. Daha da çiçek. Dur oğlum. Tamam dur. Dur aşkım. Bak papa mahvetti. Ne gördün? Kekliği gördün değil mi? Çiçeklerden uzak dur. Ömer çiçeğe koyma. Dur. Dur. Gel. Dur oğlum. Dur.
Biraz saldıracaklar.
Dur. Pençe. Pençe.
Bırak bırak. Bir teslim versin tamam. Yine saldıracak.
Çık oradan. Çık oradan. Kış. Çık oradan. Çık çık çık. Orada çiçeği mahvettiniz. Serseriler sizi.
Baba nasıl şey.
Ömer işte oraya geç, oraya bırakma. Valla bütün köpekler dışarıda.
Ha?
Nereye gittiniz? Bak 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 ne yapıyorsunuz? Babyler. Babyler ne yapıyorsunuz? Kaçmak yok, kaçmak yok, kaçmak yok. Gel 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 gel. Kaçmak yok, kaçmak yok. Korsanla şey Karabaş nerede? Dur. <laughs> E, çiçeklerin içine bırakma. E, o çiçeklerin içine bırakma insan. Gel. Bak. Hop. Korsan. Pençe. Pençe zarar verme. Düştü düştü. Çiçeklerin içine bırakmayın. Ya Ömer sen bu tar- o tarafa geç. Sadece bırakma oranın içine. Heh. Bak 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 onun peşinde. O onun peşinde.
Erkektir ya.
Ta erkek erken peşinde.
Saldırmadan vazgeçmez.
O onu, onu mutlaka üstüne atlayacak. Bırakma. Çiçeklerin içine bırakma. Ömer sen bırakma.
Hey hey hey.
Çiçek, çiçeklerin içine bırakma. Şşt, şşt.
Ben kendimi sağlama almam lazım.
Çık.
Gel sen gel bu tarafa lan da seni yere
Çekil. Korsan. Mavi. Tamam. Mavi. Gözler mavi mi aşkım? Evet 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 mavi. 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 Dora. Dora. Curi gel. Dora Curi gel. Bunun baksana burayı nasıl eştiler. Sabah burayı eştiler. Demin eştiler. Göktürk'ün köpeklerinin mirası. Ya aç onlar doymak nedir bilmiyor bunlar. Beyazlar öyle değil. Beyazlara bir yemek veriyorsun. Bunlara bunlara onun verdiğin iki katını ver, bunlar yine doymaz. Bunlar değişik bir cins. Tokluk şeysi yok bunların. Bak bak.
Curi. Curi. Dora. Dora Curi. Ha gitti. Ha mavi. Bak.
Bırak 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 bırak.
Göreceğim zaten. Heh, ne oldu aşkım? Ne oldu? Çatıdan düşersin. Dora gel, Dora düşersin. Dora. Dora şımarıklık da üstüne yok ha Dora. Dora. Dora neredesin? Pençe. Mavi. Ne yiyorsunuz siz? Ekmek buldunuz. Mavi. Mavi tüy döküyor. Buraya gittiler aşkım. Gel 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 buraya gittiler. Bak aşağıdalar, bak aşağı. Mavi gel. Mavi bak aşağıda savaşıyor. Ha bak bak bak. Mavi gittiler, gördüm. Mavi gördüm bebekleri. Girme oraya. Çık oradan. Ömer çıkart oradan. Çıkar çıkar çıkar. Valla bunların çocuklukla alakası yok. Bunlar Şam şeytanı sanki. Durmak nedir bilmiyorlar ya. Ha. Mavi.
Ha bak orada bir şey yapıyor.
Orada her taraf. Pençe. Baby'si. Sen ne yapıyorsun aşkım? Efendim aşkım. Efendim baby'si. Geldiler. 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 Cinler geldi aynı. Nasıl hiç durmak nedir bilmiyorlar. Yem doymak nedir bilmiyorlar. Siz nasıl bir cinssiniz ya? Hiperaktif çocuklar gibi. <laughs>
Bak ben diyorum ki onlara orası dar geliyor, inanmıyorsunuz.
Çiçeklere zarar yok. Curi. Dora çık oradan. Dora. Çık oradan aşkım. Bu arada tutlar da kızarmaya başladı. Aa, tutlara bak. Bak ya, kirazlar da olmuş. Valla kirazlar da renk renkleşmeye başlamış. Aa, girdi çiçekleri. Ne yapıyorsunuz siz? Çiçekleri mi mahvedeceksiniz? Valla sizi fazla serbest bırakmaya gelinmiyor. Her tarafı çimlere, her yere zarar veriyorlar.
Hah, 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 hah. Su içme şeklin senin bu mu? Terbiyesiz. Nasıl bir karakteriniz var sizin ya? Geldim, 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 geldim. Geldim, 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 geldim. Kayısılara maşallah bu sene kayısı bereketi var. Maşallah. Geldin mi? Çirkin. Geldin mi? Hadi videoyu kapatıp sizi de içeri koyacağım. Hadi öpüyorum. Hadi bye bye.